Kocaman.
Kocaman kedi.
Kocaman.
Öyle. Öyle.
Eline mi elledin sen onun?
Öyle.
Elle.
Kediyi öyle.
Kocaman kedi.
Neden? Ah.
Zıpla hadi. Eyvah düştük. Eyvah düştük.
Oraya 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 oraya. Koş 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 koş. Ne varmış orada? Ne varmış orada? <laughs> Koştu ya.
Zıpla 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 zıpla.
Hadi zıp zıp.
Ah.
Cıppa cıppa.
Zıpla. Evde koltukların üstünde yırtana kadar zıplıyorsun Kuzey.
Vallahi billahi koltuklar paralandı.
Avucum.
Havuza mı? Hadi havuza gir.
Avucu mu? Oyun oynamıyor ki dana gibi koşturuyor oradan oraya.
İşte yorulsun boş ver.
Hadi oğlum.
Ah, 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 ah.
Hadi yorul annem.
Ne oldu ha?
Hadi. Anne geleceğim. Ay.
Annesi seni yesin. Ah. Ah.
Çok güneş.
Çok güzel.
Ay.
Çok güzel ya.
Ay.
Ay.
Ya çok güzel.
Ay.
Ay Allah. Millet çölleri açtı. Bizim kız nokta havuzunu açamadı. Nerede bu kuzey ya?
Ay.
Kuzey kay.
Ay.
Kuzey. Ah sana top mu atayım?
Kuziye. Kuziye.
Al sana kuzey.
Hepsini. Hepsini.
Hepsini nasıl atayım ben sana?
Hepsini.
Atayım mı?
Hepsini anne.
Hepsini mi anne? Al annesi al. Al annesi.